Evet canlar, pekiştirme testi dörtteyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın A B C üçgeni verilmiş, açılar yerleştirilmiş, bizden uzunluklardan hangisinin büyük olduğu isteniyor. Şimdi canlar öncelikle e, şu sarıyla gösterdiğim üçgen ile büyük üçgenimiz A B C'yi ilk önce bir kendi içlerinde kıyaslayalım. E, A D C üçgeni için diyelim şöyle bir. Şimdi tabii şurası iç açılar toplamından yüz kırk, buraya kırk kalmış olacaktır. Bakın en büyüğün siz Y olduğunu, yani yüz onun karşısı, daha sonra K'nın olduğu, daha sonra T'nin olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi de canlar A B C üçgeni için bakalım. Ee, şurada bumerang da kullanabilirsiniz şuradaki açıyı bulmak için. Bakın şu ikisinin toplamı yetmiş, yüz on olması için şuraya kırk gelmesi lazım. Ee, şimdi şurası ne olmuş oldu? yetmiş olmuş oldu büyük üçgende. Burası altmış olmuş oldu. Burası zaten elli. Bakın altmışın gördüğü Z büyüktür diyeceğiz. Bir sonraki, çok pardon, şu yetmişi dememiz lazım. yetmişin gördüğü X en büyük olacaktır. Daha sonra altmışın gördüğü, daha sonra da bakın ellinin gördüğü olmuş olacaktır. Şimdi bakın bu ikisini kıyaslamamız gerekiyor. Mesela biz ilk baktığımız üçgende Y'nin en büyük olduğunu görüyorduk. Ama A B C üçgenini incelediğimizde Y'den daha uzun kenarlar da var. Hatta en uzun kenarın X olduğunu söyleyebiliyoruz. İkinci sorumuz iki bin on dokuz T Y T'de gelmiş bir sınav sorusu. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan üçgen biçimdeki A B C kağıdı şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıt B köşesi A köşesinin üzerine gelecek biçimde şekil ikideki gibi katlanmıştır. Buna göre demiş A C, A E ve B D uzunluklarının sıralanışını soruyor canlar. Şimdi bakın katlama sorularında en önemlisi katlanan kısmı tekrardan eski haline getirmektir. Şöyle hemen eski haline getiriyorum. Ee, bir de eski haline getirdikten sonra canlar üst üste gelen her şey kendi içinde eşittir. Yani mesela şu B E kenarı E A kenarının üst üste geldiği için bunlar kendi içinde eşit. Bakın B D katlandığında bunun üstüne A D'nin üstüne geldiği için bunlar kendi içinde eşit. Ee, bakın şu açılar gördüğünüz gibi üst üste geldiği için bunlar eşit olacaktır. Canlar bakın aslında Daki'de sadece bir şey eksik kalmış. Açıortay var, kenar ortay var, ikizlik var. Şuraya da demek ki dikliği yerleştirmiş olduk. Şimdi Ee, en başta şurada üçgenin şuranın kırk olduğunu biliyorduk. O zaman buraya elli gelecektir. Buraya da elli gelecektir. Şuraya kırk gelecektir iç açılar toplamından. Bakın bunun tamamı seksenmiş. O zaman buraya da kırk gelmiş olacaktır. Ee, buranın da altmış olduğunu soru vermiş. Bakın şurası da seksen gelmiş olacaktır dedik. Şimdi canlar bakın A C uzunluğu dediğimiz şu uzunluk, A E uzunluğu dediğimiz bu uzunluk, B D uzunluğu da bakın bu uzunluktur. Şimdi bunları şöyle bir gösterelim. Mesela ben şu taradığım üçgende bir karşılaştırma yapayım. Bakın sarı üçgende dikkat edin, seksenin karşısı A C büyüktür dedik. altmışın karşısı A D, o da büyüktür dedik. kırkın karşısı D C demiş olduk. Bu arada şu eşitlikleri de e, yazalım. Bakın ikiz kenardan kaynaklı aslında A D'yi nasıl karşılaştırıyorsak aynı şekilde B D için de aynılarını diyebiliriz. E, sonuçta B D'yi karşılaştıracağız birazdan. Bakın aslında şuraya siz B D gibi de düşünebilirsiniz. Eşit uzunluktaymış sonuçta. Ee, peki şuna geldiğimizde bakın bu üçgene, mavi üçgene geldiğimizde de gördüğünüz gibi doksanın karşısı A D uzunluğu büyüktür. Ee, daha sonrasında ellinin karşısı A E dedik. Daha sonra da kırkın karşısı E D demiş olduk. Yine bakın şu A D'yi B D olarak düşünebiliriz. Sonuçta bir eşitlik vermiş. Şimdi canlar önce bir A C A E bir bakalım. Sonuçta B D'nin A E'den büyük olduğunu görebiliyoruz. E, A C'nin de B D'den büyük olduğunu görebiliyoruz. Yani benim e, şu A D kenarlarıyla işim olmadığı için onların yerine B D yazdım. Çünkü onu karşılaştırmayacağız. Ama biz biliyoruz ki katlamadan dolayı o ikisinin eşit uzunlukta olduğunu aynı aslında kenar kabul edebiliyoruz. Bakın e, o zaman A E bizim için küçük B D'den. Bakın B D de kimden küçük? A C'den diyeceğiz. A C büyüktür B D. B D de büyüktür A E'den. Zaten bunu istemişti. A C, B D, A E cevabımız Denizli şıkkı gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda bakın açılar verilmiş. Yine kenarlar arasındaki sıralamayı yapacağız. Canlar öncelikle iki iç toplamı bir dışa eşittir mantığından şuraya yetmiş diyebiliriz. Bakın şu üçgenin iç açılarını kullanacak olursak yüz on şuraya elli altı gelmiş olacaktır. Şu birinci üçgen olsun, şu da ikinci üçgen olsun. Bunun bütünleri de yüz on olacaktır yüz seksene tamamladığı için. Bakın birinci üçgende karşılaştırma yapacak olursak yetmişin gördüğü A büyüktür elli altının gördüğü D'den, o da büyüktür elli dördün gördüğü B'den.
İkinci üçgende ise karşılaştırma yapacak olursak bakın yüz onun gördüğü C büyüktür B'den, e, kırk ikinin yani son olarak da yirmi sekizin gördüğü E'den. Şimdi burada dikkat edecek olursak bakın şimdi burada şöyle bir karşılaştırma var. Dikkat edin, C B'den büyük, B de E'den büyük. Tabi burada bizim e, sonuçta bakın B'nin de E'den büyük olduğu için buraya yazabiliyoruz. C kenarı ile e, bizim şunu bağdaştırmamız lazım. Çok dikkat edin bakın. Hani şurada B'nin E'den büyük olduğunu gördüğümüz için buraya verebiliyoruz. Ama C de B'den büyük, D de B'den büyük. Hani bu ikisi arasında nasıl bir karşılaştırma var? Ya da C bunların hepsinden mi büyük? Hani sadece buradan sonuçta B'den büyük olduğunu görebiliyoruz. Canlar bakın şu büyük üçgene bir odaklanalım. Şu büyük üçgene odaklandığımızda dikkat edin bakın elli dördün karşısı kırk ikinin karşısı. Yani elli dört C'yi görüyor, kırk iki A'yı görüyor. Aslında C A'dan büyükmüş. Yani bunların en başında da C olmuş olacaktır. Yani o zaman C, A, E, D diye gidecek. B ve E olacak. Yani cevabımız Bursa şıkkı gelmiş olacaktır. Dördüncü sorumuzda şekildeki evin çatısı ölçüm hatası nedeniyle simetrik bir yapı olmamıştır. Evin çatısı bir dik üçgen olduğuna göre X'in tam sayı uzunluğu en çok kaç metre olabilir diye sorulmuş. Canlar burada tek bir tane kullanabileceğimiz bir veri var. O da bakın sadece doksan dereceden bahsetmiş. E biliyorsunuz ki dik bir üçgende doksandan daha büyük bir iç açı olamaz. Yani demek ki doksanın karşısındaki kenar diğer kenarlardan büyük olacaktır. Yani büyüktür x diyeceğiz. Şimdi bu kökün yaklaşık değerini bulmak için içeriye aldım. on altı diye girdi. üç kere daha kırk sekiz e, büyüktür x oldu. Bakın kök kırk sekiz, kök kırk dokuz olsaydı e, yedi olacaktı. yediye çok yakın altı küsurattan altı virgül dokuz altı virgül sekiz diyebilirsiniz yaklaşık olarak tabii ki. E şimdi x küçükmüş altı küsurattan, o zaman buraya en çok altı tam sayısını getirebiliriz. Beşinci sorumuzda A B C dik üçgen diklik verilmiş, altmış üç verilmiş, tamam. Ee, bakın mutlak değerler sorulmuş canlar. Hatırlayın e, biz kazanım sorularımıza da yapmıştık. Mutlaktan kurtarabilmek için bu kenarlar arasındaki e, eşitsizliği yazmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle bakın şu üçgene dikkat edecek olursanız şurası sonuçta doksan. Bakın şuraya ne kalmış oluyor? yirmi yedi kalmış oluyor. E buraya da altmış üç geliyor. E buraya da yirmi yedi gelmiş oluyor. Şimdi şu taradığım üçgende bir eşitsizlik yapacak olursak eğer, Ee, biz altmış üçün karşısı bakın Z büyüktür X demiş olacağız bakın. Ee, şu üçgende yazacak olursak gördüğünüz gibi altmış üçün karşısı Y'dir. yirmi yedinin de karşısı Z'dir. Şimdi Z buradan X'ten büyük, Z'den de büyük olan Y var. Yani totalde artık şu şekilde yazabiliriz. Şimdi canlar hemen şunların bir işaretlerini belirleyelim. X'ten Y çıkmış. X dediğimiz küçük, Y dediğimiz büyük. Küçükten büyük çıkınca işaret negatif olacaktır. Y'den Z çıkmış. Bakın Y'den Z çıkmış. Yani büyükten küçük çıktığında pozitif gelecektir. X'ten Z çıkmış, yani küçükten büyük çıkmış. O zaman sonuç negatif olacaktır. O zaman haydi bakalım işaretlere göre çıkaralım. Eksi x artı y. E, bu aynen çıkacak ama önünde bir de eksi olduğu için o eksi içeriye dağıtarak yazmam gerekiyor. Bakın buna da dikkat edin. Bu da eksiyle çarpılarak çıkacak. Önünde de bir de eksi var. E, yok edecek onu. Yani artı x eksi z, o da aynen çıkmış olacak. X'ler birbirini götürdü, Z'ler birbirini götürdü, Y'ler de birbirini götürünce cevabımız sıfır gelmiş olacaktır. Altıncı sorumuzda A B C üçgeni verilmiş. Bakın uzunluklar var. Tamam. Şuraya çok dikkat ediyorsunuz. Onu hemen şöyle bir belirginleştirelim. Canlar hatırlayın, e, biz yine kazanım sorularımızda çözerken e, bizden çevre istendiğinde e, ya kalıp oluşturuyorduk ya da seçerek yapıyorduk. Aslında bunu basit eşitsizlikleri anlatırken o fasikülde de söylemiştik. Oradaki tam sayı demesi ya da dememesi inanılmaz önemliydi. Yani siz bir aralık buldunuz. Ee, eğer x'in aralığını bulduğunuzda x tam sayıdır diyorsa oradan seçerek yapabiliyorsunuz. Ama tam sayıdır demiyorsa hatırlayın kalıp oluşturuyorduk. Bakın burada aslında kenarın tam sayı olduğu söyleniyor. O zaman seçerek yapacağız. Ama önce bir eşitsizliğimizi kuralım. Ee, canlar iki x eksi beşi ortaya aldık. Büyüktür farklarından üçgen eşitsizliği yapıyorum. Küçüktür toplamlarından. Bunu her iki tarafa bir gönderelim. Ee, burası dokuz oldu. iki x burası da yirmi üç gelmiş oldu. Her tarafı da ikiye bölelim. Bakın burası dört buçuk x, burayı da ikiye bölecek olursak on bir buçuk gelmiş olacaktır. Ee, şimdi buradaki çevreyi en büyük ve en küçük tam sayı değerini istiyor. Yani biz bu kenarı küçük tutarsak çevre küçük gelecek. Bunlar sabit çünkü. Ee, büyük tutarsak da çevre büyük gelecek. O zaman biz küçük tutmak için önce bir küçüğü seçelim buradan. Şuraya bakın beşi yerleştirdiğimde on eksi beşten beş gelecektir. Bunu seçtiğimizde çevrenin bakın beş, on altı, yirmi üç geldiğini söylüyoruz. Bu en küçük değeridir. Şimdi ise en büyük değerini getirmek için bu aralıktan en büyüğü seçiyoruz. on biri seçiyoruz. Buraya on biri yerleştirelim. yirmi iki, yirmi ikiden beş çıktı on yedi.
Bakın bu ikisini topladık. yirmi dört, otuz beş. Yani buradan da çevre otuz beş, bu da en büyük değeri olmuş oldu. Ve bu en büyük çevreyle en küçük çevrenin toplamı istenmiş. Bunları topladığımızda da cevabımız elli sekiz gelmiş olacaktır. Bakın eğer x tam sayı demeseydi, yani bir kenarımız tam sayı olmasaydı canlar çevre kalıbını oluşturacaktık. Çevre kalıbı da bakın bu üçünün toplamı. Yani on sekiz beş çıktı. on üç artı iki x bu çevre kalıbı olacaktı. X'in aralığını elde ettikten sonra bu kalıbı yakalamaya çalışacaktık. Ama tam sayı dediği için seçerek yaptık. Yedinci sorumuzda A B C üçgeni uzunluklar verilmiş. Bakın A B altı verilmiş, A C sekiz verilmiş. Bakın açı doksan bir derece verilmiş. B C'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Çok güzel bir soru canlar. Bakın burada gerçekten bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi arasında çok büyük fark var çünkü. Canlar ben desem ki bakın hani direkt aklınıza şu geliyor olabilir. Hocam ben üçgen eşitsizliğini bir yazarım. Yazdıktan sonra da hazır bu doksandan büyük geniş açı olur. E, Pisagor eşitsizliği de yazarım dersek orada hataya düşüyoruz işte. Çünkü şimdi biz burayı geniş açı yakaladığımızda hatırlayın ya şöyle dendi, hani x büyüktür doksan derece dendi ya da biz bu açıyla ilgili bağıntı bulduk, yani doksanın üzerine bir şey eklenmiş gibi bulduk. Ama burada kesin açıları bilmiyorduk. Yani x doksandan büyük, bu açı doksandan büyük ama doksan beş mi, yüz mü, yüz beş mi, yüz altmış mı değişkenlik gösterebildiği için eşitsizlik yazdık zaten. Ya da burada doksan üzerine alfa eklendiği için tamam geniş açı dedik ama alfa nedir bilmiyoruz. bir midir, beş midir? E, bu değerler değiştikçe bu açının da değeri değişmiş olduğundan kaynaklı eşitsizlik buluyorduk. O açının değişme durumuna göre gelecek değerler de değişiyordu. Ama bakın burada kesin bir açı değeri biliyorsunuz. Yani doksan bir biliyorsunuz. Onun için buraya siz eşitsizlik yazamazsınız. Çünkü kesin olarak açıyı biliyorsunuz. Burada bilmediğimiz için, değişkenlik gösterdiği için eşitsizlik yazdık. Şimdi bunu şöyle düşüneceksiniz canlar. Bakın eğer ki bu doksan derece olsaydı altı, sekiz, on olmuş olacaktı. Ama doksan bir olduğu için on küsürat, yani on virgül sıfır bir gibi bir uzunluk olacaktır burası. Çünkü tek açı, biliyoruz o açının değerini, onun içinde tek bir değeri olacaktır. Bunun gibi eşitsizlik olmayacaktır. Açı değişkenli değil çünkü. Kesin olarak biliyoruz. Onun için de tek bir değer olacak ama bu bulduğumuz değerde tam sayı olmadığı için sıfır farklı tam sayı değeri vardır diyeceğiz. Ama bize B C'nin kaç farklı sayı değeri vardır deseydi o zaman bir diyebilirdik. Yani böyle bir sayı değerine sahiptir diyecektik.
iki bin yirmi bir T Y T'de gelmiş bir sınav sorusu, kenarlarından birinin uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun aritmetik ortalamasına eşit olan üçgenlere ortalama üçgen deniyormuş. Buna göre bir, iki, üç maddeleri verilmiş, üçgenlerinden hangileri ortalama üçgen olabilirlik sormuş canlar. Tamam mıyız? Yani biz <clears throat> bir tane örnekle bile sağlatırsak olabilirlik, çünkü olabiliyormuş diyeceğiz, işaretleyeceğiz. Yani diğer bütün hepsine bakmaya gerek yok kenarlar için. Şimdi canlar biz şu kenara x diyelim. Tamam mı? Önce şöyle mesela bir ile x'in mesela iki kenarı seçtik. Bunun aritmetik ortalaması bu olacakmış. Yani bir ile x'i seçtim, ikiye böldüm. Bu olabilir. Ya da mesela bu ikisini seçip bu ikisini toplayıp ikiye bölüp biri getirebilir. Ya da şu ikisini seçip üç artı bir bölü iki yaparız. Zaten buradan x'i seçmiş oluyoruz bakın. Bunda direkt iki geldiğini görüyorsunuz. Ee, şunu zaten olmayacağını hani öylesine yazdım. Olmayacağını görüyorsunuz. Çünkü içler dışlar yapın. X artı üç eşittir iki. X buradan negatif değer geliyor. Bu asla zaten yazılamaz. Buraya baktığımızda da canlar bakın bir artı x eşittir altı. X'in de buradan beş geldiğini görüyoruz. Peki tamam, şimdi bu x değerleri geliyor da bunlar üçgen yazımına uyuyor mu? Yani üçgen eşitsizliğine uyuyor mu? Mesela ben buraya üçgen eşitsizliği yazsam x ortaya aldım. Farklarından büyük, toplamlarından küçük. E ben şimdi x'i iki buldum, buraya uymuyor. E beş buldum, buraya uymuyor. Biz bütün seçenekleri de denedik. Hiçbiri olmuyor. Demek ki biz biri eledik. Olma imkanı bile yokmuş. Şimdi canlar buna geldik. Bakın yetmiş kırk, buraya da yetmiş geliyor ya. Bir ikiz kenar yakalıyoruz bakın. Şunlar ikizlikleri. Şimdi buraya x diyelim, buraya x diyelim. Tabii şunu bir silelim artık. Burayla karışmasın. Şunun da olmadığını gördük. Şuna da y diyelim canlar. Tamam mıyız? Şimdi e, mesela şu ikisini seçtiğimi düşünün. Bakın şu ikisini seçtiğimi düşünün. Bunun aritmetik ortalaması y'yi vermesi gerekirmiş. Yani iki x eşittir iki y, x eşittir y gibi bir durum geliyor. Mesela şu ikisini seçtiğimi düşünün. Y artı x bölü iki geri kalan kenara eşit olacaktır. İçler dışlar yaptık. Bakın x'i bu tarafa gönderdik. Yine y eşittir x. Yani burada bize bir şey anlatmaya çalışıyor aslında. Sen bu ikisini de seçsen zaten bununla aynı. Yine y eşittir x gelecek. Diyor ki ikiz kenar değil de y eşittir x olsaydı, yani bu da x olsaydı, yani eşkenar üçgen olsaydı o zaman ortalama üçgen diyebilirdik. Bunu anlatmaya çalışmış. Bakın biz bu iki bağıntıyı yaptığımızda ama ikizkenarda oluşturamıyoruz. Bunu da elemiş olduk. Ee, cevap zaten ortaya çıktı ama üçüncüye de bir bakalım. Hatta bu üçüncüye bakarken de bir şey göstereyim size.
Şimdi bunu da eledik. Canlar üçüncüsü ne de olsa bir dik üçgen verilmiş. Tamam mıyız? Şu şekilde. Şimdi burası bir. E, şurayı bilmiyoruz. Şurayı da bilmiyoruz. Ortalama üçgen olabilir diye soruyor. Bir kere özel bir üçgenden yola çıkalım. Nasıl özel üçgenden yola çıkalım? Dikkat edin. üç, dört, beşi ele almak istiyorum ben. Ha, bu arada e, biz şuraya x dedik. Tamam mıyız? Burada şunu söylememiz lazım. Az önceki sorumuzda da onu söylemiştik. Şimdi doksan e, bir üçgen içerisinde doksan olduğunda doksandan daha başka bir büyük açı olamaz. Onun için de mesela bunun karşısındaki kenar diğer kenarlardan büyük olmak zorunda dedik. Bunu bir tutalım elimizde. Ee, tabii bir de şöyle bir şey yapalım. Bakın üç, dört, beş özel üçgenini biliyoruz ya. Canlar hatırlayın, özel üçgenleri anlatırken demiştim ki katlarıyla çalışabilirsiniz ya da bölerek de çalışabilirsiniz. Mesela üç, dört, beşten sonra bir sonsuz tane özel üçgen üretebiliriz. iki ile çarptım altı, iki ile çarptım sekiz, iki ile çarptım on ya da üç ile çarparsın dokuz, on iki, on beş gelir. E, katlarını alabilerek özel üçgenler de oluşturabiliyorduk. E, bunları bölerek de yapabilirsiniz. Mesela şuradaki biri yakalamak için ben üçe bölüyorum, üçe bölüyorum, üçe bölüyorum. Yani bir bölü üç ile çarpıyorum gibi de düşünebilirsiniz. Bakın burası dört bölü üç, buraya da beş bölü üç gelmiş oldu. Zaten bir özel üçgen olduğu için buna siz üçgen eşitsizliği yapmanıza gerek yok. Ama en başta yani şuna bir kontrol etmeniz lazım. Canlar bakın dikkat edin. beş bölü üçün zaten birden büyük olduğunu görüyoruz. Ee, özel üçgen olduğu için de isterseniz yazabilirsiniz tabii ki üçgen eşitsizliğini. Ama üç, dört, beş özel üçgeninden türettiğimiz bir e, üçgen olduğu için, o da özel üçgen olduğu için e, şey, üçgen eşitsizliğinize bakmanıza gerek yok. Tabii e, ortalama üçgeni sağlıyor mu? Bakın şimdi canlar, e, şununla şunu alayım bak. Şununla şunu alayım. beş bölü üç artı bir bölü iki aritmetik ortalamasını aldığımda bu kenarı verecek mi? Payda genişlettim. beş artı üç bölü üç bölü iki. Yukarı sekiz bölü üç, aşağısı bölü iki. Bakın birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdiğimde gördüğünüz üzere dört bölü üç, yani diğer kenarı yakalıyoruz. Hani biz bir tane bile yakalasak olabilirlik sormuş sonuçta. O zaman doğru cevabımız yalnız üç diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda A B C üçgeni verilmiş. Bakın kenar uzunlukları var. Verilere göre çevre A B C'nin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri sorulmuş bize. Canlar şimdi şöyle yapalım.
Tabii şu yediyi ortaya aldık. yedi büyüktür diyeceğiz. Şuraya da aslında şöyle bir şey yapsak. Tamam. Ee, farklarını bir alalım. Şunun farklarını bir alalım. Bakın üç A eksi dörtten A artı ikiyi çıkartacağız. Bir de bunları toplayacağız tabii ki. Direkt toplayabiliriz. Hatta şöyle uzun uzun da yazmaya gerek yok. üç A'dan A çıktı. iki A. Bakın eksi dört ne yapar orası? Eksi altı yapar. Eksi dörtten de iki çıkartsak eksi altı gelir. Topladığımızda da e, dört A eksi iki olmuş olur. Şimdi bu tür durumlarda ne yapıyorduk? Eşitsizliği parçalıyorduk. Bir şöyle bir parçalayalım. Yani iki A eksi altı küçüktür yedi. Gönderdim bu tarafa. iki A küçüktür on üç. E, A küçüktür on üç bölü iki diyelim. Şu bir dursun. Şunu seçtik. yedi küçüktür dört A eksi iki. Bunu bu tarafa attık. dokuz küçüktür dört A. Şimdi hatta şöyle bir şey yapalım mı? Çevrede dört A ile ilgili gelecek ya. Canlar bakın önce şunu söylemek istiyorum. Bir önceki sorularımızda orada x'in tam sayı olduğu söylenmişti ya. Orada demiştik ki kenar da tam sayı demek ki seçerek yapabileceğiz. Onun için direkt hani x'e geçiş yapmıştık orada. Ama şimdi burada biz kenarın tam sayı olup olmadığını bilmiyoruz. Yani burada a tam sayı mı değil mi vermemiş. Onun için bir reel sayı kabul edeceğiz. Ve çok dikkat edin, kalıp üretmemiz lazım ya. Siz çevreye yazacaksanız o kalıbını, üçünü toplamı ya bunu. Bak bu a'ları topladım, dört a, sabitleri topluyorum. Bakın dokuz eksi dört artı beş. Bu kalıbı elde edeceğiz biz. E şimdi bu kalıbın içerisinde dört a olduğu için ben hiç böyle küsuratlarla uğraşmayayım. Şunu iki ile genişleteyim. Bunda dört a'yı bir yakalayayım ben burada. Burada da yakaladık ya onun için. Şimdi geldim. dört a'yı ortaya aldım. Büyükmüş dokuzdan, küçükmüş yirmi altıdan. E şimdi her tarafa beş ekleyeyim. Direkt gelsin o kalıp bize. on dört, e, dört a artı beş. Burası otuz bir oldu. Bakın şu kalıbı arıyorduk zaten. Bunun alabileceği en küçük tam sayı değeri on beş olmuş olacaktır. Aşağıda bir futbol müsabakasında Beşiktaş takımındaki bazı oyuncuların rakip alandaki konumları gösterilmiştir. Cenk ile Joseph arasındaki mesafe altı metreymiş. Yani canlar bakın şurası altı metre olarak verilmiş. Buna göre şekildeki dört Beşiktaşlı oyuncunun oluşturduğu dörtgenin çevresi tam sayı olarak en az kaç metredir? Şimdi biz şuralara A, B diyelim. Şuralara da C, D diyelim. Tamam mıyız? Sonuçta bizden A artı B artı C artı D'nin yani dörtgenin bunun en az olmasını istiyor.
Şimdi canlar şu taradığım üçgene ben üçgen eşitsizliği yapacağım. Bakın altıyı ortaya aldım. altı diğer geri kalan kenarların toplamından küçüktür. E, farklarını yazmanıza gerek yok çünkü onu kullanmayacağız. Göreceksiniz zaten. E, diğer üçgen içinde yazacak olursam canlar altıyı ortaya aldım. Kenarların toplamından küçüktür. Farklarından büyüktür ama yine orayla ilgilenmeyeceğiz. Bunları taraf tarafa topladığımızda bakın burası on iki olacak. Burası da A artı B artı C artı D olacak. Bakın bunun en az olmasını istiyordu. Demek ki bizim cevabımız on üç gelmiş olacaktır. Buraları neden kullanmadık canlar? Buralarda fark olacak ya ama biz çevre istiyoruz. Toplamla alakalı olduğu için oraya bakmamıza gerek kalmadı. on birinci sorumuzda A B C üçgeni verilmiş. sekiz on beş verilmiş. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Canlar önce gelin şu büyük üçgenin e, kenarlarını kullanalım. Bakın hazır. X ortaya alalım. Farklarından e, büyük, toplamlarından küçük olacaktır. Demiştim ki ben her zaman size geniş açıdır, dar açıdır söylemeyebilir. Ama bir şeklin içerisinde doksanla alakalı bir şey görüyorsak ve açı kenar bağıntılarında çalışıyorsak burada şüphelenmemiz lazım. Dikkat edin canlar, daha önceden bumerang göstermiştim size. Şöyle üstünden geçerek bir daha şöyle belirgin yapalım. Mesela şurası A açısı, şurası B açısı, şurası C açısı ya. E bu üçünün toplamı doksanı verecek ise bize biz A'nın kesinlikle doksandan küçük olduğunu biliriz. E o zaman bunu da kullandırmış çünkü. E çünkü boş yere doksan vermez açı kenar bağıntılarında. O zaman şu açının da biz doksandan küçük olduğunu biliyorsak bunu gören kenara da Pisagor eşitsizliğinden x kare küçüktür dememiz lazım. sekizin karesi artı on beşin karesi. Biliyoruz ki özel üçgenlerle alakalıydı. sekiz, on beş, on yedinin karesidir. Her tarafın karekökünü alırsak böyle bir bağıntı da elde ederiz. E şimdi x on yediden küçük, x yirmi üçten küçük. Biz x on yediden küçüğü seçeceğiz. yedi de zaten orada duracak. E, kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. on yedi eksi yedi eksi bir. Yani şurası on dokuz olmuş oldu. Son sorumuzdayız canlar. A B C üçgeni verilmiş. E, eşit kenarlar var. on altı, dokuz. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Canlar hatırlayın, e, yine kazanımlarımızda yapıyorduk. Bakın kenar ortay modeli ve diklik. Yani şu anda buna tabii ki kenar ortay diyemeyiz. Çünkü bir üçgen oluşturmamız lazım ama yani şunları gördüğünüzde canlar, tamam mıyız? Bakın şu, şu, şu kalıpları, hani diklik kenarı ikiye bölme. Bakın diklik kenarı ikiye bölme. Aklınıza daki gelsin, bir üçgen oluşturmak gelsin. Bakın şuradan ben bir üçgen oluşturuyorum.
Aynı zamanda açıortay yapacak. Aynı zamanda ikizlikten burası da x olmuş olacaktır. E bakın şuranın tamamı on altı verilmiş bize. Buraya on altı eksi x kalacaktır o zaman. on altıdan x'i çıkarttık. Şuraya dokuz vermiş. Hemen buraya bir üçgen eşitsizliği yapalım. Canlar şimdi dokuz ortaya aldık. Büyüktür diyeceğiz farklarından ama kim kimden büyük olduğuna karar veremiyorsak hemen bunu mutlak içerisinde şöyle gösterin. on altı eksi x'ten x'i çıkarttım. Hatta direkt eksi iki x yazalım, işlem uzamasın şu şekilde. Toplamlarından da küçük olacaktı. Bakın topladığınızda x'ler birbirini götürecek, on altı olacak. Hatırlayın kazanımımızda yine buna benzer bir soru çözmüştük. Hatta demiştik ki canlar işte A dediğimiz sekizden de küçük, A dediğimiz on birden de küçük. Hangisini alırsak her ikisini de sağlar. Bakın şunu almamız gerekirdi. O zaman burada bunu almamız yeterli olacaktır. Yani on altıdan küçüktür durumunu incelemeyeceğiz. Ee, şimdi mutlak sayıdan küçükse artılı eksili sınırları arasına yerleştiriyorduk mutlağı kaldırıp. on altıyı her iki tarafa gönderdiğimizde bakın burası eksi yirmi beş olacaktır. Küçüktür eksi iki x, o da küçüktür. Bunu da karşıya attığımızda eksi yedi olmuş olacaktır. Tabii x'i yalnız bırakabilmek için her tarafı canlar eksi ikiye bölüyorum. Bakın burası on iki buçuk olmuş olacaktır. Eşitsizliği eksiyle çarptıp ya da böldüğümüzde eşitsizlik işareti yön değiştiriyordu. Bakın burası da eksi oldu. Burası da üç buçuk olmuş oldu. Bakın burada on iki, on bir nokta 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 dörde kadar gitmiş olacaktır. Canlar bize neyi sormuş? Kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Burada dokuz tane tam sayı değerimiz vardır dedik.